Hepinize merhaba arkadaşlar. Metin iki T R Anadolu serisinin on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi e, bakalım bugün kar edecek miyiz? Yani bugün dediğim benim için yedi günlük bir video çekimi olacak. Sizin için izlemesi yaklaşık on on beş dakikalık bir video olacak. E, oyuna bir haftalık ara veriyoruz gibi bir şey oluyor. Çünkü e, etkilerimiz bitti. Şöyle eldiven bitti. E, başka ne vardı? Gerçi tecrübe yüzüğü falan vardı. Onlar da pek önemli değildi benim için. Çünkü çarı kasmıyordum. yetmiş beşte kalacağım demiştim. Şöyle bir şey oldu. Şimdi bu benim pazar çarım biliyorsunuz. İçinde tam olarak on won var. Bu parayı katlayacağız. Bunu da aldım. Ee, şimşek tılsımı vardı. Ona deneyeceğiz. Parayı katlayacağız. Katlamaya çalışacağız daha doğrusu. Bir tane ticaret camı alacağım şimdi. Yavaş yavaş imlek imlek böyle beş yüz k beş yüz k toplaya toplaya parayı arttırmaya çalışacağım. Her hareketini maalesef gösteremeyeceğim ama çoğunlukla göstermeye çalışacağım. Ne aldım ne sattım diye, karım ne oldu. Zaten en sonunda onu göstereceğim. Bu çarın da epey az kaldı. Sadece bir hafta ara vermiş olacağım. Zaten metinler boş atıyor. Bayağı da boş atıyor. Kızıldan eldiven falan düşüremedim. Zaten kızıldan metin kesecek durumda değilim. Şöyle söyleyeyim. O sırada e, G yedi, şu an G yedi. Onu P açarız muhtemelen bir haftada. Günde iki tane okuruz, sayarsa P'yi açmış oluruz. Şöyle şunlar satılacaklar. Başka neyimiz var bizim? Başka bir şeyimiz yok. Yavaştan bir şeyler toplamaya başlarız. Ondan sonra satarız. Bununla pazar kurmam herhalde. Çünkü bunu sürekli aktif bir şekilde item bakacağım. Farm falan yapmayacağım. Yapamıyorum zaten. Herkeste var bir MANU. Böyle hızlıca geçiyor. Ferrari arabası gibi. Bize de Şahin böyle gidiyoruz. Bakalım şimdi başlayalım yavaştan. İlk olarak hava B K'larla başlayacağım. Daha önce iki üç tane küre atmıştım. Bakalım bu sefer geçecek mi? Çok şükür. Çok şükür kardeşim geçiyor. Şimdi diğer çara verelim. Oradan Efsun atalım bir tane. Hadi bakalım, Efsun atmayalı uzun zaman olmuştu. Böyle e, çok da şanslı değilim ama sanki gelecek gibi. Geldi mi?
Ok savunmasından kopuş, karanlık direnci, buz yok. Şimşek lan bu. Buzdan ne yapacağım? Bir tane daha atıyorum. Böceklere karşı, çöl, zodyak canavarlarına karşı kalacak böyle. Başka bir şey yok çünkü. Bayılma iki, böceklere on beş, çöl canavarlarına on beş, zodyak yirmi, ok savunmasından kopuş. İyi, sürgünde ok atarız biz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş tane daha aldım. Bunlar bana biraz pahalıya patladı ama olsun. Ee, çok seri açacağım böyle. Bayağı bir seri. Bakalım MANU çıkacak mı bu kez? Tak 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 diye basıyorum. Açtık artık. Hakkımızda hayırlısı. Bayağı bir para gitti. Şöyle bir bakıyorum. Maalesef yine MANU yok. Gidip iki tane daha alacağım. Bunu da açalım. Grena çıktı. Mükemmelsin kardeş. Bir tane metal, bir tane şu, bir tane bu. Battık ya. Arkadaşlar o çara çıkmıyor. Ben de bu çara çıkaracağım dedim. Ve MANU. Karşınızda MANU. Zorlayacaksın abi. METİN iki oynuyorsan, bu oyunu oynuyorsan böyle zorlayacaksın. Bak otuz günlük Manu'muzu çıkardık ya. Hey yavrum be. Abi zorlamazsan çıkmıyor. Ki ben dedim zaten o çara çıkmıyor. O yüzden gelip bunu açtım. Arkadaşlar Manu'muz hayırlı olsun. Ee, bir yandan e, üzülmüştüm. Bir yandan şu an üste çıktık. Bayağı bir zarar etmiştik. Şimdi çıktık arkadaşlar. Allah'tan pazar çarına falan açmadım ha. <laughs> Tamam, şunu da satayım mı, ne yapayım? Bekleteyim bunu kara borsada. İleride satarım. Şimdi gidin bunu bir depoya koyayım da böyle güzel güzel bir takayım ya. Çok zorladı beni. Manumuza binelim ya. Ey yavrum be. Özlemişim seni. Manusuz oynanmıyor arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Çok zorladım. Hak ettim diye düşünüyorum. Hani ben e, niye açmaya karar verdim? Dedim ki açalım çünkü hani bir sene daha mı bekleyeceğiz altın okeylerin bu piyasaya gelmesi için, elimize para geçmesi için. Ki bir sene de zaten az bir süre değil. Hani son bir fırsatken baktım piyasada yükseliyor. İki gün önce, üç gün önce zaten bir yüzdü. Şimdi piyasası olmuş bir buçuk, bir buçuktan topladım zaten hepsini. Hadi gidelim manumuzu alalım ya. Bekle beni manum. Böyle gidelim ya. İkinci köye gideriz. Şu an gerçekten çok mutluyum. O manuya ihtiyacım vardı. <laughs> Bir de bu kadar şey söyleyip kayıt yapmıyormuşum. İyi, kayıttayım.
Evet arkadaşlar, artık böyle dolaşacağız. Güzelim manum benim be. Bir heves geldi şu an bak. Şu anda heveslendim. Güzel güzel oynarız artık. Neyse hayırlı olsun. Fazla da abartmayalım. Evet arkadaşlar, ilk petimizi, e, pet bir binek düşürdük. İlk bineğimizi de düşürmüş olduk bu arada. Bir tane kestim, direkt düştü ya. Normalde uğraşsam düşmez. Pesimist. Çok karamsarsın. Arkadaşlar boş boş duruyordum, canım sıkıldı. Ee, şey yapayım dedim. Kan taşı görevlerini yapayım. Kan taşı görevini yaparken kızla gittim biliyorsunuz. Biraz metin kesin falan dedim. Belki eldiven düşer. Çünkü metinler bayağı bir boş atıyor. O sırada arkadaşım biri mesaj attı. Bakın on beş tane eklenti göndermiş. Oyun sonu yapıyorum dedi. Gelip bir bakalım neler göndermiş kardeşimiz. Şöyle bir bakalım. Atımız bugün şöyle bir bakalım. on sekiz galiba değil mi? Hayır, on dokuz. Bugün yirmi yapar, hemen yirmi bir yaparız. Şöyle posta kutusuna doğru usulca gidelim. Manu'yu da fazla bilmeyelim çünkü herkes bilmiyor. Şöyle bakalım neler gelmiş. Hala doymuyorum. Şuraya bak ya. İskenderun. Bir won göndermiş. Ah be kardeşim. Şöyle bütün parasını göndermiş. Bir şey yazmış mı diye bakayım dedim ya. Şurada bir on M daha var. Kayıtta mıyım diye bir kontrol edeyim dedim. Bir on M daha göndermiş. Şöyle bakalım. Ne diyor? Hani diyorlar ya postaları beğenmiyorsun diye. Kıskanıyorlar kardeşim, çekemiyorlar. <laughs> Eyvallah kardeşim, baş tacısın. Öyle bir durum kesinlikle yok. Basarsın, kullanırsın, sen yaparsın artık bildiğini diyor. Eyvallah kardeşim. Öyle bir durum gerçekten yok. Bu dursun. Yani öyle bir durum yok derken benim o mesajları aldığım doğrudur ama e, memnunsuzluğum gibi bir durum yok. Çünkü postadan yani ne gönderdiğiniz çok da önemli değil. Tamam, siz düşünüp ona göre bir şeyler gönderiyorsunuz ama e, bana ulaşamazsanız buradan bir yank bile gönderin, yazın yani, ne olacak? Ben mutlu oluyorum sonuçta. Şekil olsun diye takarsın veya yansıtırsın kafana göre kardeşim. Eyvallah kardeşim. Sana da hayatta başarılar. seksen dört tane göndermiş.
Bu video bomba olacak, bomba. Kaçırmayın diye beyler, beyler bayanlar, bak konuşamıyorum ya. seksen dört tane için çok sağ ol kardeşim. Bu videoda zaten MANU çıkardık. En sevdiğim video oldu gibi bir şey. Bir başlık göndermiş yirmi yedi gün. Yanında da iki M. Bir tane silah fişi. Kullanırsın demişti ama maalesef kullanamayacağım ben bunu. Çünkü elimde çift el var. Şöyle bir bayan. Yine mi ReijuGamer YouTube. İskenderun'dan selamlar, aleykümselam kardeşim. Şöyle on dört genişli, üç ortalamalı. Başarıların devamı dileğiyle şu ana kadar izlediğim en güzel video sunucularından birisi kardeşim. Eyvallah kardeşim. Gerçekten öyle düşünüyorsanız benim için büyük bir motive kaynağı, öyle söyleyeyim. Bu da bizim arkadaşın gönderdiği. Bunu en son okuyacağım. G on olsun. Ondan sonra okuyacağım. O da kalsın o. Gönderdikleri için sağ ol kardeşim. Eyvallah, baş tacısın. Öyle takıyorum. Şöyle şu arkadaşlara da selam olsun. Kalp atalım. Manu'ya bilmeden gidelim. Çaktırmayalım. Kimse bilmiyor. Atın süresi geldi mi? Nerede ya benim bineğim? Heh, şurada. Bu da bayağı hızlı ama MANU kadar hızlı değil herhalde. Atın süresi geldi mi? Bakalım ya. Kardeşim heyecanlıyız hadi. yüz altmış şansla geldi bak. Yarın tekrar gel. Tamam. Birkaç saat sonra gelir deneriz. Hayırlısıyla halletmiş oluruz bunu da. At skill'lerimize kavuşuruz artık. Gerçi bir gün bekleme süresi var ama olsun. Problem değil. O zaman bana şans getir kardeşim. Senin adına basıyorum bunu. Yani geçmesini istiyorum. Hata. Ne yaptın sen şimdi? Canın sağ olsun kardeşim. Aramıza hoş geldin. Katarta kardeşimi seviliyorsun kardeşim demiş ve artı sekiz zehir göndermiş. Çok sağ ol kardeşim. Şimdi bunu takıp şekil olacağız. İsmin videodan bile zor. Yani ismim güzeldir benim ya ismim. Reiju. Belki Reiju'nun da fotoğrafını koyarım buraya. Şöyle bir takalım. Şimdi uyumlu oldu işte bak. Bence çok güzel oldu. Ee, bizim değiştirmemiz var da. Değiştirme atsam mı ya? Hani değiştirme? Neyse kalsın ya. Şimdilik bir dursun. Bak sen şu güzelliğe. Uzun zamandır böyle bir şey takmıyordum.
Bak şimdi arkadaş geldi, iyi geceler dedi. İyi geceler kral dedi. O da kral dedi, kalp attı. E, seviliyorsun. Kalp kalp. O da kalp kalp attı. O da direkt gitti böyle ticaretine devam ediyor. Saç bandana alınır falan diyor. Yani illa sevginizi göstermek için ya da ne bileyim bir şey göndermenize gerek yok ya. Bu da benim için bayağı bir mutluluk verici bir şey yani. Şimdi bayağı bir postadan bir şey aldıktan sonra bunu söylemek de saçma oldu. Gerçi çarın içinde hiçbir şey yok yani. Hepsi sizden geldi. Tamamı sizden geldi ya. Biz biraz ep çektik. Başka da bir şey yok. Eyvallah yani. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Şimdi artı sekiz ejderha çeliği kaskını alıyoruz. Arttırma atacağız. Salladık ve geçti. Hayırlı olsun kardeşim. Tekte vur geçsin. Tekte vurduk geçti. Evet arkadaşlar, sol kulvardan görüyor musunuz? Gerçi görüyorsunuz ya. Şuradan göstereyim. Son anlar böyle bir dakika kalmış. Son bir dakika yedi saniye, altı saniye derken altı saniye kaldı. Kesiyoruz, gebertiyoruz hepsini. Evet, son bir tane ve atımız asker arkadaşlar, artık artık daha güçlüyüz. At skill atacağım böyle. Ama bir gün beklememiz lazım. Kaç kaç kaç. Kaç, ok atacaklar, kaç. Heh. Güzel. Sonunda at görevlerinden, korktuğum at görevlerinden kurtulmuş olduk. Hadi bakalım. Lan manumuz var, hala buna biniyoruz ya. Kimse görmesin diye manuya binmiyorum. Kimseye de söylemedim zaten. Aa, şöyle gidelim. Evet Seyis kardeş. Yetenek sonuçları. bir M D sana vereceğim. Hadi bakalım. Senin canın sağ olsun. Evet arkadaşlar. At görevini yaptık. Geldik şimdi son lanet kitabını vermeye. Ha, bir tane bulmuşsun. Finish. Lanet kitabını bitirdik. Burada dönüşüm var. Hamle var. Başarısız. Yani onları saymıyorsun. Bunu sayıyorsun.
O da güzel. Neyse şöyle artık böyleyiz arkadaşlar. Kasılırken daha rahat kasılabileceğiz. Artık e, şamanımı kasabilirim kartta. Boş boş duruyordum. Yavaş yavaş kasarım, onu yetmiş beş yaparım. Acelesi yok. Günlük core görevlerini yaparken belki kasarım. Şimdi bir tane ruh taşı okuyalım. Gerçi gidip bunu düşürmem lazım değil mi? Nerede bu ya? Kafam karıştı. Neredesin? At için bekle. Lan nerede bu ya? Heh, diyalog. Bakayım bunu bulayım ya. Alabilirsem alırım da. Tapınağa gider biraz beklerim bakayım. Duruma göre. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendimiz düşürdük. Sonuçta emekçi bir insanız. Neyse salla. Şöyle hızlıca hemen şehre ışınlanalım. Evet geldik arkadaşlar. Bunu da yerde buldum. Öyle bir sevindim ki inanamazsınız. Bayağı bir zenginiz artık. Dur lan. Hayır, hata yapmadım, tamam. Al bakayım kardeşim. Thank you so much. Şimdi gidiyoruz. Görevin ödülünü alalım. Ben bunu altmış defans sanıyordum ilk başlarda. Genelde hep bu başıma gelir zaten. İkinci biyolog görevini, yani lanet kitaplarını hep altmış defans sanıyorum. Sonra fark ediyorum ki saldırı hızı. Biriktirdik ama ya bunlar var zaten. Tabi zaman ihtiyacımız var. Ne vereceğim? üç saatlik. İnanılmaz bir şey. Kalsın burada. Onu da kullanırız. Karakter atacağız. Gidip yeni görev alacağız ve ruh taşını okuyup ondan sonra Zodiac Tapınağı'na gidip A F K bir şekilde bekleyeceğiz. Sen ne tatlısın ya, bak ne güzel. Zamanı biraz çok gibi ama master yapınca hızlanır böyle. Çok az bekleriz. Karakter atmayı unuttum. on saniye bekletecek şimdi bizi. Şimdi gidip ilk hatıramızı verelim. Ondan sonra ruh taşımızı okuyup yakacağız galiba. Büyük ihtimalle yakarız. Evet. Al bakalım.
İlkini veriyoruz. Mükemmel. on dört tane kaldı. Hızlı bir şekilde ruh taşını okuyorum. Evet abisi. Hata. Maalesef hata. Eksi kaç veriyorsun? Eksi bin beş yüz. Sabaha kadar düzelir herhalde. Gidelim. Zaman kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar az önce bir zehir aldım. Gördüğünüz gibi. Artı dokuz alacağım diyordum. Artı altı falan alıp uğraşmayacağım diyordum. Ama artı sekiz buldum. Bunu on üç won'a aldım. Bunun aynısının artı dokuzu bayağı pahalı arkadaşlar. Yani kime sorsam az söylüyorlar ama bulması kolay değil. Hazır almışken dedim ki bunu bir de artı basayım. Şimdi artı dokuz ile artı sekiz arasında ne, ne fark var? Sadece otuz saldırı değeri var. Bakarsınız basarız. Zaten metallerimiz boş boş duruyordu. Yani basması pek de kolay bir şey değil. Biliyorum. Ama şansıma da az buçuk güveniyorum. Görüyorum yani ne metaller atıyorlar. on metal, on beş metal. Ama geçmiyor. Şöyle bir duralım. Bir daha basıyorum. Tam böyle o doğru anı hissettiğim anda artı dokuz yapmak için basacağım. Şimdi ilkini aşırttı Blackboard. iki on gitti. Geçerse çok iyi olur. Geçmezse bizi biraz zarara sokabilir. Böyle alt taktiği yapacağım. Ne yazık ki arındırma başarısız oldu. Artı sekiz takılacağız bir belirli bir dönem. Ondan sonra gelişiriz ya, sıkıntı yok. Ama güzel bir zehir. İşimizi görür. Bu arada arkadaşlar unutmadan yıl bin kırktan bir tane şaman kıyafeti gelmiş. Bunu şamanı giydirsin demiş. Başarılar. Teşekkürler kardeşim. Seviliyorsun. Baş tacısın. Alalım bunu da şamanı giydiririz. Şimdi arkadaşımızın gönderdiği kıyafeti giyiyoruz. Aa, çok da güzel oldu. Çok sağ ol kardeşim. Kesene bereket. Gönderdiğin için, bizi düşündüğün için çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Şöyle şunları açacağım. Canım kardeşim ne yapıyorsun? Şunları açacağım. Metal çıkarsa zehri basacağım. Çıkmazsa da bilgelikler çıkacak. Onlar benim işimi görecektir. Dur bakalım şöyle. Ee, bilgi yapalım. Yang çıktı. Bravo. Örümcek yumurtası. Kor. Aa, korlar. Korlar ticarete giriyor mu?
Girmiyor. Ya çıksın ya, ne yapayım. Bir daha basıyorum. Bir tane bilgelik. otuz, otuz, yüz. Kor. Bilgelik. Metal yok mu? Metaller çıkıyor. Neden bize de olmasın? Bize olmadı. İki tane efsun. Güzel. Süper. O zaman direkt zehri basacağım ya. İki tane de bundan çıktı bak. Kendisi verdi direkt. Al bakalım. Zehri de var ya, patır kütür basacağım. Al canımın içi. Şimdi metali alıyoruz. Bunu dokuz yaparsak kârdayız. Yapamazsak zarardayız. Basıyorum. İlkini hızlı bastık. Hata yaptık. Zaten son şansımız. Şöyle üst üste basacağım. Hadi geç be, gözünü seveyim, bir kar edelim ya. Basamadım lan, o kadar heyecan yaptım ha. Yok lan, şaka yapıyorum, ne heyecanı. Zaten geçmeyecek. Dört tane metal yedi. Hiç basmamış olsaydım çok daha karlı çıkabilirdik. Bunu ben nerede kullanacaktım ya? Kalsın böyle. Yine zarar ettik. Bugün de zarar ettik. Şunları açalım bakalım ne çıkıyor. Yontulmuş yeşim. İşlenmemiş on x. Bunlar zaten ticarete girmiyor. Kaldık böyle. Tamam, en azından işimize yaradı. Kaç tane verdi bundan? Da oğlum nereye? Ne yapıyorsun sen? Dört tane vermiş. Kasılırken bol bol kasılacağız bununla. Şimdi zehrimizi verip işimize devam edelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi kimsesizler diyarına geldik. Burada herkes yalnız. Bir aradayız ama hepimiz yalnızız. Son olarak tekrardan söylüyorum, bu petimiz satılıktır. Takas da vardır arkadaşlar. Takas yapabiliriz. Oyun içinden bana ulaşın. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olup like atıp bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.